İyi günler arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi mantının sosunu hazırladım. Mantı sosu nasıl yapılır bunu birçok kişi bilmiyor. Mantı sosu yapmak için önce bir sıvı yağ koyuyoruz tavaya. Üstüne bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber koyuyoruz. Biraz yağda soteliyoruz bu karabiberle kırmızı toz biberi. Ondan sonra da bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası koyuyoruz. Güzelce pişiriyoruz ocakta. Ondan sonra da piştikten sonra da içine de böyle bir yarım çay bardağı kadar su kattım. Bakın bu kıvama geldi. Aynen bu şekilde. Bunu da mantıyı ben tabağa aldığım zaman üstüne koyuyorum. Çünkü yoğurdun üstüne koymuyorum. Mantının üstüne koyup da üstüne yoğurdu koyduğum zaman daha güzel karışıyor. Daha iyi oluyor. Lezzetli oluyor. Bu aşağı yukarı 2 tabaklık bu ölçü. Yani bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı da nane var. Onu söylemeyi unuttum galiba. Onlar bir de yarım çay bardağı su. Bu iki tabak mantıya yetiyor arkadaşlar. Mantıyı önce tabağa alıyoruz. Üstüne de bunu koyuyoruz. Üzerine de yoğurt. İnşallah faydalı olmuşumdur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.